Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. 10 numara çekilişiyle karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay, bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. 10 numara çekilişinde gördüğünüz gibi makinemizde 80 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyeti huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde ve el değmeden gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyim?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım.
Teşekkür ederim. Çekilişe başlamadan önce 10 numara çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. 10 numara çekilişinde makinemiz sizler için 80 toptan 22 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Eğer siz bu 22 şanslı numaradan 10 numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi oluyorsunuz. 10 numara çekilişinde ayrıca 9, 8, 7, 6 bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de yine ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Büyük ikramiye miktarımızı açıklamadan önce sizlere bazı hatırlatmalarda bulunacağım. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Ayrıca tüm çekilişlerimizi millipiyangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalından yine canlı olarak seyredebilirsiniz. Ve şimdi sıra geldi büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. Bugünkü büyük ikramiye miktarımız 250.051 TL. Bakalım bugün kimin ya da kimlerin hayalleri gerçekleşecek? Bizler de büyük bir merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda saatlerimizi kontrol ediyoruz. Saatlerimiz 20.02'yi gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve 10 numara çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz.
Evet, ilk şanslı numaramızı bekliyoruz. 17, 22, 44, 70, 19, 74, 68, 62, 9, 54, 15, 2, 20, 42, 55, 59, 35, 46, 12, 13, 41, 80. Evet, gördüğünüz gibi makinemiz 10 numara çekilişini tamamladı. Ben sizler için kazanan numaraları bir kez daha tekrar etmek istiyorum. 2, 9, 12, 13, 15, 17, 19, 20, 22, 35, 41, 42, 44, 46, 54, 55, 59, 62, 68, 70, 74 ve 80. Evet, çekiliş heyetimizde çekiliş kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her pazartesi ve cuma saat 20'de 10 numarayla ekranlarınızın karşısında olacağız. Ayrıca yarın akşam saat 21.30'da Çılgın Sayısal Loto yine Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Bu arada bir hatırlatmamız daha var sizler için. Eğer bizlerle stüdyomuzda bu heyecana ortak olmak istiyorsanız sisalsans.com adresine girip oradaki seyirci olun kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını geçmeniz yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şans, huzur ve mutluluk sizinle olsun efendim. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.